Şimdi sevgili Başaklar, öncelikle bir iş hayatınızda önemli bir haberi var Nuray'ın size.
Hı hı.
Çocuğu olan Başaklar pür dikkat dinlesinler. Sağlık problemi çeken Başak varsa yine pür dikkat dinlesin. Bir tabloyu görelim. Şimdi diyeceksiniz ki yani Nur felaket tellalı gibisin. Ama öyle değil. 5 yıldız ama Nuray. Notlarımı aldım çünkü buraya uyarılar var.
Uyarılarım var. Şimdi iş ve kariyer yaşamlarında çalıştıkları ortamda diyelim ki bir Başak Burcu patronusunuz ya da bir Başak Burcu yöneticisisiniz. Bu hafta hızlı dönüşümler ve değişimler yaşayabilirsiniz. Çünkü Uranüs ve Merkür'ün oluşturacağı kombinasyon hafta boyunca ruhsal gelişim içerisinde olduğunuz, hayalini kurduğunuz her işinizi ve isteğinizi size fırsatları kaçırmadan sunacak.
Süper.
Bu hayırlı bir sonuç olacak. Aynı zamanda maddi konularda yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Müthiş.
Sadece riskli adımlar ve yatırımlar yapmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Yani ev mi almak istiyorsunuz efendim? Pat diye karşınıza çıkan ilk evi almak yerine araştırarak yatırım yapmaya özen gösterin. Yani iş hayatınızda hızlı gelişim ve değişimler sizi maddi ve manevi mutlu ederken ama ve lakin yatırımlar konusunda uyarılarda bulunuyor gökyüzü. Hızlı karar vermeyin.
Hı hı.
Araştırmacı olun, ona göre hareket edin ki riske girmeyin. Riskli adımlar atmaktan kendinizi engelleyin.
Alıkoyun diyorsun riskli adımlar atmaya.
Aynı zamanda maddi ve manevi yatırımlarınızı analiz edin, araştırın. Yani çok iyi araştırın.
Başaklar aslında bu hafta genellikle yatırım yapacak olanları uyarıyorsun.
Şimdi onlar zaten normalde araştırmacıdır.
Evet.
Normal şartlarda detaycıldır. Ama bu hafta detaydan uzaklaşabilirler ve riske girebilirler.
Yani gezegenlerin etkisiyle kendinizi tanıyın. Bu hafta detaycı olmayacaksınız.
Kesinlikle.
Riske gireceksiniz ve zarar göreceksin diyorsun.
Kesinlikle.
Peki çocukları olanlara demişsin ki eğitimiyle ilgili ciddi planlar yapıyor olabilirsiniz.
Evet, kesinlikle endişe eden bir Başak Burcu annesiyseniz, bir Başak Burcu babasıysanız çocuğunuza sizin istediğiniz mesleği seçtirmeyin. Onun ne istediğinin üzerinde düşünün.
Tamam.
Fikrine ve düşüncesine saygı duyun.
Sahip çıkalım. Peki.
Kesinlikle sahip çıkın.
Şimdi Başaklar için özellikle şunu söylemiş Nuray Sayarı. Demiş ki iş hayatınızda birdenbire her şey çok hızlı bir şekilde değişebilir, gelişebilir. Yenilik yaşayabilirsiniz. Başaklar buna hazır mı? Bu yenilik yapılmalı mı?
Yapılmalı. Çünkü gezegenlerin kombinasyonu iş ve maddi konularda müthiş amaçları, bak mücadelesini verdikleri her işin sonucuna ulaşacakları hayırlı bir haftadalar.
Çok güzel.
Kesinlikle bir tek yatırımlar konusunda dikkat. Araba alıyorsan araştır. Ev alıyorsan araştır. Alışveriş yapıyorsan araştır. Çünkü alışverişleriniz de detaylardan uzaklaşabilir.
Tabii.
Sonra pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ama iş hayatınızda, çalışmalarınızda, uğraşısı içerisinde olduğunuz her şeyde finale, sonuca varacağınız bir haftadasınız.
İlla ki büyük yatırımlardan da bahsetmiyorsun. Diyelim ki bayram geliyor ya, mobilyanı değiştireceksin mesela.
Tabii ki tülünü perdeni değiştireceksin.
Araştır diyor. Birkaç yerden fiyat al, birkaç yerden mutlaka model al.
Aynen öyle. Kesinlikle riske girme.
Peki iş konusunda her şey çok güzel. Orada herhangi bir risk yok. Yani iş değişikliği olursa yapsınlar mı?
Çok daha hayırlı ve başarılı olacak. Daha çok hızlı ilerleyecek her şey.
Biraz aşktan bahsedelim Başaklar'da.
Şimdi evet, evli olan Başaklar ilişkilerinde yaşamış oldukları geçtiğimiz günlerdeki endişeleri, güvensizlikleri ve belirsizlikleri tam anlamıyla ortadan kaldırarak bu hafta daha romantik, daha birlik, daha beraberlik içerisinde olmaya duydukları ihtiyacı ortaya koymaktan çekinmeyecekler.
Ha, güzel. Süper. Harika.
Hatta Başak kadınları çok şanslısınız. Eşiniz size sürprizler yapabilir, sizi duygulandırabilir, sizi çok mutlu edebilir bu hafta. Aynı zamanda bir Başak Burcu erkeğiyseniz eşiniz de size sürprizler yapabilir. Sizin çok değerli olduğunuzu size içtenlikle hissettirebilir.
Aynı güzel.
Huzurunuza huzur katabilir. Kalbi boş olan bir Başak Burcuysanız efendim ruhunuza bir sorun. Karşınıza çok güzel ilişki fırsatları çıkacak. Haftanın 3. 4. ve 5. gününde.
Müthiş.
Siz bu arkadaşlığa başlamaya hazır mısınız? Hazırsanız adım atın. Kendinize yapılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi bir başkasına yapmayın. İş olsun diye bir insanla flörte kalkışmayın. Kimsenin duygularıyla oynamayın.
Peki sağlık konusunda onları uyarıyorsun.
Sağlık konusunda onları diş ağrıları konusunda uyarıyorum. Özellikle hatta dün itibariyle bir başaksanız çene yapınızda, dişlerinizde ağrılarınız olmaya başlamıştır.
Bak çok enteresan. Hanımefendi şu anda ekranda görünen hanımefendi Başak Burcu'nda ve diş problemi çekiyormuş. Nuray seni alkışlıyorum. Yani Nuray'ı dinlemeden lütfen haftaya başlamayın.
Teşekkür ederim.
Ne olursunuz, yalvarıyorum size.
Canım benim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Müthişsin. Ne kadar sürecek?
Söyledikleriniz çıktı.
Duymadık efendim sizi.
Geçen hafta.
Buyurun.
Diyorum bütün söyledikleriniz çıktı. Ben iyi ki gelmişim.
Çok güzel yorumluyor değil mi?
İlk defa geliyorum.
İyi ki geldiniz.
Çok güzel şeyler.
Hep gelin inşallah. Hep gelin.
Amin. Amin.
Çok teşekkür ederim.
Hep izleyin, hep dinleyin.
Teşekkür ederim.
Bizi izlemeden haftaya başlamayın.
Ben çok profesyonel bir astroloğum.
Benden söylemesi.
Keramet bende değil. Bunu hesaplamayı, yazıya dökmeyi, yorumlamayı çok iyi yapıyorum.
Harikasın.
O yüzden Allah hepinizden razı olsun.
Müthişsin. İyi ki varsın Nuray Sayarı.
Teşekkür ederim.
Peki diş ağrılarına dikkat çekiyorsun. Eğer diş ağrınız varsa mutlaka çene probleminiz varsa bir doktora gidin diyorsun.
Evet. İhmalci olmayın. Eğer ihmal edilirse daha büyük sorunlar ortaya çıkabilir.
Peki o zaman Başak için şöyle bir spot alalım. Bu spot neye dikkat etmeniz gerektiğini anlatacak size.
Evet. Kalbi yalnız olanların
Hı hı.
ilişkiye başlamaması gerekiyor.
Niye ya? Şimdi düşünsene.
Ama bak
<laughs> Başaksın, kalbin boş ve biri çıkıyor karşına, hayatının erkeği ya da kadını.
hazır mısın? Hazır mısın? Hazır değilsen başkasının duygularıyla oynamak durumunda kalabilirsin.
Yeni bir ilişkiye başlamak için doğru zaman değil.
Değil.
Ne kadar sürecek?
Bir hafta sürecek.
En zor da bu değil mi? Karşına biri çıkıyor. Sen onu hayatının erkeği ya da kadını olarak algılıyorsun. Ama
Ama zaten o enerjiyi almadan hadi canım bir görüşeyim işte modundaysan başlama. Ama gerçekten o enerjiyi alıyorsan, o elektriği sana aktarıyorsa tabii ki de görüşebilirsin.
peki. İkizler kadını için aşk nasıl olmalı demiş seyircimiz.
Paralı olmalı, ayakları yere sağlam basmalı, anılmalı. Kadın ise ikizler kadını yakışıklı bir adam olmalı.
Hı hı. Başak kadını için aşk nasıl olmalı?
Düzenli, tedbirli, planlı, huzurlu olmalı.
Bir başak kadının gönlünü alacaksan düzen, tedbir, huzur çok önemli.
Aynen, kesinlikle.
Peki bakın duygusallık mı?
Mantık ve duygu bir arada.
Yengeç kadını sadık mıdır diye sormuş Erol Bey.
Gerçekten aşıksa sadıktır.
Terazi kadını ile en uyumlu burç hangisi?
Terazi kadınıyla en uyumlu burç kova erkeği, ikizler erkeği, efendim boğa erkeği, koç erkeği çok çok mutluluk verir.
Hı hı. En uyumlu. Haftaya yeniden devam edelim. Şimdi enlere geçelim. Az sonra 12 burcu tekrar yorumlayacağız. Daha doğrusu spotlar, başlıklar vereceğiz. Bugün Nuray Sayarı programda 12 burç için neler söyledi hepsini tek tek konuşacağız. Haftanın en şanslısı kim? Ya bu hafta gerçekten siz eğer şimdi göreceğiniz burçtansanız acayip şanslısınız. Hatta 12 burcun içerisinde En şanslısınız. Tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Peki şanslı bu kadar önemliyken kim şanssız acaba? Ya bu hafta gerçekten her biriminiz, aşkınız, işiniz falan hep sağlık tek yıldızlı. Kim var? Hemen getirelim ekrana. İkizler bu hafta kötüydü.
Evet.
En paralı burç kim? Ya da en paralı burçlar? Hemen getiriyorum. Boğa, yay, akrep. Peki haftanın en mutlusu kim? Bu hafta gerçekten mutluluktan ayaklarınız yerden kesilebilir. Evet, yaylar. Haftanın en mutsuzu kim? Bu hafta gerçekten çok mutsuzsunuz siz. Hem şanssızsınız hem mutsuzsunuz. Anladınız. Sevgili ikizler gerçekten çok zor durumda bu hafta. Haftanın en uyumlu burçları bu hafta gerçekten siz ve eşiniz bu burçtansanız çok uyumlusunuz. Boğa ve akrep. Haftanın en uyumsuzları kim? Bu hafta sizler, siz ve partneriniz bu burçtansanız ikizler, terazi, başak, balık çok uyumsuzsunuz bu hafta. Peki aşkta kim kazanıyor? Aşkta kimler kazanıyor bu hafta? Akrep, boğa ve oğlak. Aşkta kim kaybediyor? Şanssız, mutsuz, bir de üzerine aşkta kaybediyor. Allah'ım zorunuzu kolaylaştırsın.